Navê min Mehmet Akçiçek. Ez sorumluyê vir im. Hevalê min Qadir jî, ew jî hevalê min e, ew jî hosta ye, yardımcıyê min e. Ez heywana ew kontrol dikim, ez jî yêma tekê bidaxînim ez. Ew lamba vêdixe, ondan sonra heywanê ê seqet meqet hebe, nexweş hebe derdixe. Ê heywanê ê raketî radikin û kontrola xwe dikin. Ez jî hey motorê çi hebe tev de dişuxulin, em çi nexweş mexweş em hundir derdixin, ê heywanê derve jî em dixin hundir.
Hewz mewzê me hebin ê gemar memar hebin em dişon. Axir maxir hebin ê pîs be em kepçe motorê me yê dawiyê de kepçe heye em bin wan temîz dikin. Ondan sonra wexta derek ê şikestî hebe em tev di qaylan dikin. Güneş varken azan okuyor. Bu nasıl oluyor lan?
Osman su mu geldi? Hadi şey yapalım o zaman. Hadi bir daha ya.
Onu bire koyak.
Ha.
Aslında siz gidin.
Ha?
Siz gidin, çekirdek alın. Ben onu götürdüm ya koyarım.
Ha, sen çok konuştun. Şey,
Sen değil, nefes alamıyorum. Her yer temiz sanki hapishane değil.
Yani Diyarbakır hapishanesi. Her tarafa tel çekmiş.
Kaç yıldır çarşı hiç aklına gelmemiş ha.
Ne yapalım?
Dün aklına geldi. Dedi Kadir çarşı abi dün biraz saatimiz var. Ben her yer tel görüyor, ben nefesim var.
Ya oğlum Kadir muhabere sen taraf adam tel çekmiş. Adam bir baktım bir tane böyle uçak gibi dedi. O zaman işte orada. Bir arkamı döndüm, bir baktım yerden geldi. O değil mi geçmiş olsun, bak ben sana ki hayvan. Hayvan yok yani. Kimse yok, kimse ölmüş ölmemiş bilmiyor ha.
Orada bir hayvana bir şey oldu mu? Değil mi Mehmet abi düşmüş mü?
Kimse gelmedi yanıma gelmedi ha.
Hayır ben geldim vallahi mesela olsun geldim. Ben de bileyim sen.
Allah sen Allah sen yanıma geldi diyecekti geçmiş olsun sen tav tav.
Abi bu şeker hakkına bilmiyorsun sen.
Cami meselesi gibi yaptı ya. Sen de camiye gidersen var ya, sen bir halk 1 milyon versen sen 500 verirsen. Bize açlıkta gebersin bu. Öyle dersin sen.
Tamam meselesine girme, güler yapıyorum Mustafa.
Yani odur bu. Ya sen demeli gelmeli demeli geçmiş olsun. Ne oldu? Bir şey bir tarafı ağrıdı mı ağrımadı. Ne işte Kadir ancak plakalar yazsın. Arabanın plakası.
Hele sen nasıl yazmışsın?
Benim yazım iyice okur dedim ha. Bu ne biçim yazı bu? Ha, gece gel karanlıkta bu yazıyı yaz.
Zaten böyle de sen böyle yazmışsın ha.
Terbiye vermedi. Tabii bir kalem defterim var mı? Var var. Em carna suya gider vata bize saat. Yok plakaları yazar mısın? Ya yazarım. 11, 11:30 dibe. Em tê vir çekê xwe dergiş dikin, em dibin saat 12 paydos ama vardiya min tê. Vardiya me de tê. Ondan sonra wana jî heta heşa dişixulin, vardiya din jî ê 8 û 4. Wana tên em sê vardiya dişixulin, em dewrê hevdû dikin hetimî. TİKEM ilan verdi, dedi işçi arıyor. Ben de baktım, dilekçe yazdım. Ben de dilekçeyi de uygun gördüler, bana işe aldılar. İşe almamızın dairede bizi böyle seçtiler. Şefler geldi böyle adamları böyle boy boy baktılar, elini bir koluma böyle verdi. Dedi sen dedi bu sen şeyde süthanede çalışabilirsin. Dedim tamam o zaman dedim, dilekçeni şey fotoğrafını çek gel yani şeyini ver gel süthanede iş başı yap. Ben de geldim dilekçemi verdim, süthanede işbaşı yaptım. Bir sene, 1,5 sene çalıştım. Ondan sonra kalktım askere gittim. Askere gittim geldim. Bu sefer inşaatta çalıştım. İnşaatta çalıştım. Bir buçuk sene, 2 sene çalıştım. Ondan sonra Gökçay'a verdiler, sulama bize verdiler. Sulamada çalıştık. Ondan sonra bizi dediler ele çıkarın, kendinize ele çıkarın. Ele çıkardık. Ondan sonra bizi kalktılar sürücü olarak, bizi sürücü yaptılar. Orada sürücü olarak çalıştık. Orada bir iki sene çalıştık. Ondan sonra bizi Karataş'a dedi, iyi elemanlar varsa dedi isminizi verin. Dedi Karataş'ta açılım olmuş grup eksiği var. Dedi gel orada dedi ekipler şey yaptı. Hani bizi sevdiler yani çalışkan adamları. Kalktılar bizi oraya Karataş'a grubuna aldılar. Orada da birkaç, 3 sene, 4 sene çalıştık. Bu sefer bizi kalktılar oradaki sulamada ihtiyaç vardı, sulamaya bizi verdiler. Ondan sonra bizi sulamada verdikten sonra bu sefer orada çalıştık. Bu sefer Gümüşsu'da ihtiyaç meselesi oldu. İhtiyaç meselesi oldu. Bu sefer bizi kalktılar oraya 9 kişi olarak bizi oraya verdiler. Gümüşsu'ya verdiler.
Gümüşlü TÜEM'de çalıştım. Orada 1,5 sene, 2 sene çalıştım. Ondan sonra baktılar beni Belçik'e çavuş olarak beni Belçik'e verdiler. Orada 2 sene çalıştım. Baktım dedim şeflerle sıkıntım oldu, arada sıkıntılarımız oldu, şeylerimiz oldu. Ondan sonra ben dedim ki mahalleye çıktım, dedim ben bu işi yapamıyorum. Bana sıkıntı yapıyor. Ben mümkünse ben sıkıcılığa ver. Dedi, niye sıkıcılıkta niye çalışmak istiyorsun? Dedim ben istediğimi elde edemiyorum. Bir şey istiyorum getirmiyorlar. Malzeme istiyorum getirmiyorlar. Ondan sonra dedi o zaman dedi niye ben sana çalışmak istiyorum? Dedim çalışma arkadaş dedim. Ben şeflerle hiç anlaşamıyorum. Beni işkence ediyorlar. Dedim eğer mümkünse ben bir babalık bir abilik bana yap. Beni al merkez sığıcığa ver, ben de çalışmak. Ya dedi niye ya dedim ben hayvanlara çalıştım, bunlara çalışmak istemiyorum. Niye? Ben sana çalışmak ya dedim ben çalışmak istemiyorum. Çünkü cahil insanlarla çalışmak olmaz yani çalışmıyorum. Dedi o zaman dedi ya ben muavine rica edeceğim. Muavine de rica etti. Dedi ki ya dedi tamam akşam sana haber vereceğim. Neyse akşam bana haber verdi. Akşam bir haber verdi, bir arkadaş bana aradı dedi tamam sen yarın merkeze gidersen Ahmet Tuncer'i görürsen. Ben de Ahmet Tuncer'i gittim ona sabah gördüm. Dedi ne dedi ya dedi ben sen çok çalışkansan göstermiş Kadir Bey. Ben çalışkan olarak göstermiş dedi. Vallahi efendim dedim bana sıkıntı yapıyor bana şefler bana sıkıntı yapıyor. Dedim ben çalışamadım onun için bırakma mecburiyetinde kaldım. Dedim ben yemin ettim dedim ben bundan sonra çavuşluk yapmıyorum. Dedim beni merkeze dedim. En mümkünse ben dedim bana bir haber al beni buraya al dedim şey yapın. Dedi tamam dedi git seni görelim beni. Git işine bak arkadaşlar da şu anda patoloji şey yapıyor. Aşı yapıyor. Sen de git aşıda arkadaşlara yardımcı ol. Ben de geldim baktım ki arkadaşlarla tanıştım, şefle tanıştım, buradaki şefle baktım çok iyiler, iyi insanlardı. Ben onlara devam ettim yani. Çalıştım. Şu anda 3 sene beraber çalışıyoruz yani. Bir sıkıntı yok.